AR olsa sola koşardım. Burada da koşulabilir aslında ya.
Hold this ground and make the enemy pay.
Ama benim biraz şeye ihtiyacım var. Yüksekliğe ihtiyacım var. O yüzden şurayı bir deneyeceğim. Şimdi bakalım nereden adam geliyor. 150 metreye spam attım bu arada. Yani mermi yerine yakın takılmak lazım bununla. Arkadaşlar iyi iyi bu arada. Makine iyi ya. Vallahi keyifli. Yani AR'lerden sıkılırsanız denenebilir. Şu arkadaşa bir volek çakalım. Bir daha scanlerse. Ha. Ah be, kaçırdık. Neye öldüm lan? Sniper yedik. Ulan 82 vurduk, ölmedi adam ya.
The enemy is still strong, but this territory must remain ours.
İyi gitmedi değil mi o? Şöyle bir şey yapsak, o adamların bayrağı aldığı yer aşağı yukarı belli zaten. Buradan açı var mı? Var bu arada ha. Kaldırdım onu.
We lost control.
Buradan bana ekmek çıkar mı?
Smoke screen support ready.
Çıkabilir ya aslında.
Ya oğlum atmayın şunu gece gece ya. Oo çok kötü, çok kötü. Sol üstü almışlar. Orayı yani savunamazsak GG.
We neutralized objective Alpha 1.
Oynayayım modunda öldük ya. Çok geç şey yaptım. Güzel yere attım ama 2 kill. Çok güzel yere attım. 2 kill aldık ama bir işe yaramadı muhtemelen.
Attacking objective Bravo 1.
Adamın kafaya gitti yanlışlıkla. Oğlum ayağa kalkamıyorsun ki burada da. Oo galabaya bak. Şu kayalığın üstü aslında mantıklı değil mi? Beni vuran sniperlar genelde oradan vuruyordu. Tabii şu an yerimizi belli ettik ama. Bizim adammış. Buradan çünkü çok güzel head glitch yapıyorlar da. Çatıdan mı vurdu lan beni o? Bak bak Kobe'ye bak.
They sustained minimal losses. We cannot let the enemy break through.
Ah be.
Artillery ready for barrage.
Incoming artillery.
İşte bak bu çok kötü bir şey.
Destroy the enemy troops assaulting objective Bravo 1.
Medic bak arkadaşını kaldırmaya çalıştı. Adam arkadaşını kaldırmaya çalıştı. Kafayı kaldırdığı için bana mesela şey oldu. Direkt öldü.
Artillery ready for barrage.
Initiating assault on Bravo 2.
Burada sağda bir sürü adam gözüküyor. Burada. İyi vurdum ha. Burada bir adam daha var galiba. Buradan biri ateş ediyor altımda.
We are taking Bravo 1. We have neutralized Bravo 2. Continue the offensive.
Ayak sesi var. Araç sesi var.
Objective Bravo 2 secure.
O nasıl bir zıplama şekli ya? Neye öldüm? Araca mı öldüm? Hangi silah bu? Bu SR25. Tank gider ayak beni götürüyormuş değil mi şimdi? Bak gördünüz mü? Kısa süreli hani Volek bu karakterde çok güçlü dedim ya. Adam smoke'un içine kaçtı.
Enemy is weakened, but we can't let them break through.
Kaldıracak mı onu? O Medi'yi vurmak lazım ya. Aynen böyle.
We are taking Bravo 1. Enemy troops assaulting objective Bravo 2.
Ha, şimdi mermi bitti. Ne edeceğiz? Bir şey diyeceğim. Şuradan koşup şeyi almadım mı?
We lost control of our objective.
Oğlum şurada adam var lan. Minimap'te, büyük map'te gördüm.
Artillery ready for barrage.
Buradan koşup B1 almadım mı chat? Aynen aldım şu an.
Enemy controls sector Bravo.
Pikler misin kardeşim? Bombaya ölecek. Ölmedi lan. G18 gameplay. Mesela bu bot bence. Çünkü eğilip kalkıyor, sabit duruyor ama deli gibi vuruyor. Mesela bu bot olabilir. Feci vurdu. Aa, adam burada. Ah be. Ranked'dayım evet. Ranked'da daha az bot var diye düşünüyorum ama yanlış da olabilirim.
Enemy assaulting one of our objectives.
Abi silah güçlü ya. Kesinlikle güçlü. Hayır ya, orada adam var mıymış hala? Ben orayı temizledik zannediyordum.
Enemy troops assaulting objective Charlie 2. Incoming artillery. Destroy the enemy.
Bu V1'i nasıl nerflenebilir? Bence birisi attıktan sonra ikinci kişinin atmasına böyle bir 30 saniye 45 saniye bir cooldown
Artillery ready for barrage.
We are taking Charlie 1.
gelmeli. Çünkü zaten güçlü takım hani zaten basmış oluyor.
We must defeat them here. There's nowhere else to run.
Puanları da iyi oluyor. Üst üste üst üste atınca artık hiçbir şansın kalmıyor yani. Hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Incoming artillery. Destroy the enemy.
Mesela örnekte gördüğünüz gibi.
We lost control of our objectives.
Artillery ready for barrage.
Bir tane daha yiyeceğiz mesela.
Missile strike available.
Incoming artillery. Destroy the enemy.
Neye öldüm ya oradan? Ha. GG. Şekil 1 ha, evet, tam anlatırken. Zaten adamlar güçlü basmış. Hani
Break contact and retreat immediately.
revive edilemiyorsunuz ya bir de.
Defensive lines are compromised. We have lost all sectors.
V1'e öldüğünüz zaman. Revive edilemiyorsunuz. Adam atıyor. Doğuyoruz. Biz objektifi savunmaya gidene kadar ikinciyi yiyoruz. Hatta belki üçüncüyü yiyoruz. Şu üçüncüyü yedik galiba değil mi en son? Yani 54 vurdum. Daha iyi olabilirdi. Silahla ilk oyunum. Yani sıkıcı ama DMR sevenler için bir seçenek oynanabilir. Keşke biraz daha hani savunsaydık daha da kill çıkardı diye düşünüyorum. Ama adamlar ezdi yani. Net ezdiler. Sağlık olsun. GG.